O ses neydi? Üzerine varmayayım. Kim bilir bu hamilelik yüzünden neler yaşıyordur diyorum ama... Benden bir şey mi saklıyor?
İstemiyorsan önce benim evlatlarımı koruyacaksın.
Kızım nerede Azize? Sen kimsin? Kimsin Azize Hanım?
Hercai dizisi yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Hercai dizimiz asla final olmasın, uzun süre ekranlarda kalsın isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Miran ve Reyyan arasında yeni sorunlar yaşanacak. Yeni bölümde Azra, Miran ve Reyyan'ı ayırmak için elinden geleni yapacak. Azize bir yanda Dilşah'la bir yandan da Füsun'la sorunlar yaşamaya devam edecek. Ne yazık ki Miran ve Reyyan bir müddet ayrı kalacak. Reyyan ve Miran'ın ayrılığı fazla uzun sürmeyecek. Dilşah henüz Miran'ı oğlu olarak kabul etmeyecek. Gözü dönen Füsun Azize'ye karşı tuzak kuracak. Önümüzdeki bölümlerde Azra, Miran ve Reyyan için büyük bir sorun haline gelecek. Bir süre sonra Dilşah hata yaptığını anlayacak ve Miran'dan özür dileyecek. Yakında Azize Füsun'dan kurtulacak. Bu videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve Hercai dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.